Besni Belediyesi'nin deprem çalışmalarından memnun musunuz?
E, sihir halinde devam ediyor şu an. Yani e, sihirli bir şekilde devam ediyor. O şekilde devam ediyor. Yani iki aydır e, karşımızdaki binalar esnaf olarak yıkılmış. Enkazlar da halen yerde. Enkazlar e, yerinde temizlenerek, e, eleklenerek kaldırılıyor.
Besni depremden sonra çalışmalarını yeterli buluyor musunuz?
Yani çalışmalar gidiyor ama ağır gidiyorlar. Ağır çalışmalar devam ediyor.
Peki Besni Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Yani belediyenin elinde olan şey değil. E, her şeyi AFAD'a bıraktılar, her şeyi kaymakamlığa bıraktılar. E, belediye başkanı ortada kaldı, elinde olmayan bir şeylerle o da bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani olan en büyük zararımız, en büyük kaybımız esnafız. Ee, yeni kentte olduğumuz için yeni kent boştu. Dört ay boyunca dükkanım kapalıydı. Dükkanım şu an sihir halinde. Saat kaç olmuş? Siftahım yok. Buyurun. Kuş uçmaz kervan geçmeze dönmüş. Ee, yetkililerden yardım bekliyoruz. Yardım talep ediyoruz. Dükkanda yatıp kalkıyorum. Çocuklarımı Antep'e bırakmışım. Yani ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Nasıl edeceğimizi biz de bilmiyoruz. Yani bir esnaf olarak ayakta durmak için çalışıyoruz ama e, yetkililerden destek bekliyoruz, destek istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Belediyesi'nin deprem çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunum. Açıklamasını yaparsak Besni Belediyesi kendi çapında elinden geldiği kadar e, insanlara yardımcı olma amaçlı gücünün yettiği kadar işini yaptı.
Besni'ye depremden sonra çalışmaları yeterli buluyor musunuz?
Belediye olarak mı e, dışarıdan?
Çalışma olarak mı, belediye olarak?
Belediye olarak e, gücümüz tarafından memnunum. Ama dışarıdan gelenler Allah razı olsun derim.
Besni Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Günümüz şartına memnunum. Şu an itibariyle.
Çalışmalarını yapıyor.
Allah razı olsun. Çok iyi. Suyumuz vardı, suyumuzu getirdi. Bizim durağımız yoktu bugüne kadar. Bize durak yaptı verdi. Bu adamdan daha ne istersin? İsteyeceğimiz bir şey kalmadı. En az bir iki tane sağımızı solumuzu te- biraz restore etse daha iyi olacak. Memnunuz şu an itibariyle.
Besni Belediyesi'nin çalışmalarından memnun musunuz?
Evet, memnunuz. Ee, Erkenek suyunu getirdi. Millet bahçesini yaptılar. Ee, de, e, okuldan sonra buraya geliyoruz. Sonra kütüphaneye bize kazandırdı. Okuldan sonra kütüphaneye geliyoruz. Kitap okuyoruz. Ders çalışıyoruz. İşte öyle.
Besni Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Evet, memnunuz. Her yolda gördüğümüzde kucaklaşıyoruz. Hı?
Halimizi hatırımızı soruyor.
Memnun musunuz?
Belediye başkanı deprem çalışmalarından dolayı memnunum. Çalıştı, geldi, halimizi hatırımızı sordu, yaranız var mı dedi, bir ihtiyacınız, ihtiyaçlarınız var mı dedi. Efendim söyleyeyim, evinizde bir hasar var mı? Odununuz, kömürünüz var mı? Bunların hepsini sordu geldi.
Peki Besniye depremden sonra çalışmaları yeterli buluyor musunuz?
Yeterli buluyor. Çalıştı, etti, eyledi, her şeyi, hepsini yani yaptı. Vatandaşın yanındaydı. Her zaman.
Besni Belediye Başkanlığı'ndan memnun musunuz?
Memnun. Belediye başkanımızdan çok memnunum. Çok çalışkan, çok.
Deprem çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunum onun.
Besniye depremden sonra çalışmaları yeterli buluyor musunuz?
Ee, her şeyinden memnunum. Bir kötülüğünü görmedim. Allah razı olsun.
Ee, Besni Belediye Başkanlığı'ndan memnun musunuz?
Evet.